Yani bilmeyen vardır. Malatyalı Fahri Kayahan vardır, meşhur bilirsin.
Hmm.
Çok da değerli bir sanatçıdır. Ki, Allah rahmet etsin. Bir gün Malatya'da işte bir kahvede bir yerde bir arkadaşıyla tartışıyor. Tartışma büyüyor vesaire. Aralarında bir husumet var. Kavga vesaire oluyor. O esnada kavga ettiği kişi diyor ki ben senin eşinin sırtındaki beni bile biliyorum diyor. Ben.
Hı.
Bunu duyunca başından aşağı kaynar sular boşalıyor. Çünkü sırtında ben var. Sen nasıl bilirsin? O hışımla eve geliyor. Karısını öldürüyor. Hapis yatıyor bundan sebep. Hayatı perişan oluyor vesaire. Fakat kısa bir süre sonra anlaşılıyor ki işte kadınlar hamamda birbirlerini tanırlar. Bu iddiayı, bu iftirayı atanın hanımı işte evde geliyor, diyor ki ya işte böyle ben var falan, işte bir mevzu oluyor, söylüyor. Bilinmesinin sebebi o. Kadın toprağa gidiyor, işte bu perişan o, ömür boyu bunun ızdırabını yaşıyor ve ölünceye kadar vesaire.
Adam hapse giriyor.
Bu işler o kadar kolay mı yani?
E yani ney bu hakkını helal et ondan sonra bilmem ne.